Hepinize merhaba. Bugün parabolün içerisinde verilen şeklin alanı veya çevresi sorulursa nasıl buluyoruz? Bununla ilgili soru çözeceğiz. Hadi başlayalım. Şekilde tepe noktası y ekseni üzerinde olan fx parabolü verilmiş. E noktası sıfır on beş olduğuna göre A B C D yamuğunun alanı nedir diye sorulmuş. Arkadaşlar tepe noktası y ekseni üzerinde ise bakın burayı sıfıra eşitliyorum. Yani a artı üç noktası arkadaşlar sıfıra eşit olduğu için buradan a'yı ne elde ederiz? Eksi üç. Hemen götürdüm fonksiyonda yerine yazdım parabolü elde edebilmek için. A gördüğüm yere eksi üç yazdım. Eksi üç x kare artı yirmi yedi şeklinde geldi. Şimdi eksenleri kestiği noktaları bulmak için arkadaşlar sırasıyla x'e ve y'ye sıfırlar verelim. Hemen x'e sıfır veriyorum. Y ekseni kestiği noktayı bulmak için y'yi yirmi yedi buluyorum. Yani parabolümüzün tepe noktasının ordinatı yirmi yediymiş arkadaşlar. Y'ye sıfır verelim ve x ekseni kestiği noktaları bulalım. Y'ye sıfır yazarsam sıfır eşittir arkadaşlar üç x kare eksi üç x kare artı yirmi yedi eşittir sıfır oldu. Buradan arkadaşlar gerekli düzenlemeyi yaparsak x eksenini kestiği noktaları artı eksi üç şeklinde buluruz. Yani arkadaşlar o halde bizim şurası şu noktamız üç, şu noktamız da eksi üçmüş. Biz yamuğun alt taban uzunluğunu bulduk. altı birim olduğunu bulduk. Bize şimdi üst taban uzunluğu lazım. Üst taban uzunluğunu bulmak için de diyorum ki şurası C noktasının apsisi A birim olsun. Yani C'ye A dedim. Ordinatını nereden bulacağım arkadaşlar? E noktasını bize söylemişti, sıfır on beşti. Demek ki ordinatı da on beşmiş. Bakın bu nokta yani C noktası parabolün üzerinde olduğu için parabolü sağlar. Yani ben bu noktayı parabolün üzerinde yazabilirim. A'ya on beş dedim. Hemen parabolde yerine yazıyorum. Y gördüğüm yere on beş, X gördüğüm yere A yazıyorum. on beş eşittir üç tane eksi üç tane A kare artı yirmi yedi. Arkadaşlar yirmi yediyi bu tarafa gönderdim. Eksi on iki olarak geçti. Eksi on iki ile eksi üçü sadeleştirdim. A kare eşittir dört geldi. Yani A da buradan arkadaşlar artı eksi iki geldi. O halde benim şu noktam iki, şu noktamda simetri olan şu noktamda eksi iki olur arkadaşlar. Ben artık parabolün alanını bulabilirim. Alt taban uzunluğunu altı birim demiştim. Alanı nasıl buluyoruz arkadaşlar? Onu da hatırlatalım. Alt taban artı üst taban çarpı yükseklik bölü iki yapıyorduk. Yamuğumuzun alt tabanı altı, üst tabanı dört oldu. Ee, yükseklik de on beş arkadaşlar. Bölü iki yapıyorum. on ile ikiyi sadeleştirdim. beş geldi. Oradan yerden devam ediyoruz arkadaşlar. A B C D bir kare. Şekilde y eşittir sekiz eksi x kare parabolü verilmiş. Buna göre A B C D karesinin alanı nedir diye sorulmuş. Arkadaşlar parabol simetrik ve tepe noktası y ekseninden geçtiğinden dolayı bu kareyi eşit iki uzunluğa böler. Yani ne diyorum? Şurası A birim uzunluğundaysa arkadaşlar burası da A birim uzunluğundadır. Yani karenin bir kenarı iki A olduğu için o zaman şurası iki A'dır arkadaşlar.
Yani bizim C noktamızın koordinatlarını yazarsak arkadaşlar A'ya iki A'dan geçtiğini söyleyebiliriz. Bakın bu nokta parabolün üzerinde olduğu için bir önceki soruda yaptığımız gibi bu nokta parabolü sağlar deriz. Yani diyorum ki ben bu noktayı parabolde yerine yazarsam A'yı elde ederim. O yazalım. A'ya iki A'ydı arkadaşlar. Hemen parabolde yerine yazarsak Y gördüğümüz yere iki A yazıyorum. X gördüğümüz yere A yazıyorum. Düzenliyorum arkadaşlar. Bunu bu tarafa gönderdim. A kare artı iki A eksi sekiz eşittir sıfır oldu. Hemen çarpanlarını ayıralım. Bakalım ne verir, ne vermemiz lazım? Çarpımları bunu, toplamları bunu vermesi lazım biliyorsunuz. Burası eksi olur, artı olur. Burası eksi olur. Yani A noktası bir iki gelir. Bir de arkadaşlar A noktası ne gelir? Eksi dört gelir. Eksi dördü alamam bakın çünkü C noktası pozitif kısımda, yani A'mız iki oldu. Peki karemizin bir kenarının uzunluğu dört birim oldu arkadaşlar. E bize alanı sormuş. Ne yapacağız arkadaşlar? Alanda nedir? dört çarpı dörtten ne olur arkadaşlar? Cevabımız on altı birim kare olur. Sorularımıza devam ediyoruz arkadaşlar. Bize bir şekil verilmiş. Buna göre A B C D karesinin alanı soruluyor. Arkadaşlar karenin bir kenarının uzunluğu A birim dersen burası da A birim oldu. Yani B noktası A'ya A oldu. Bakın bu nokta parabolün üzerinde olduğu için daha önceki sorularda yaptığımız gibi bu nokta parabolü sağlar. Biz de noktayı parabolde yerine yazarsak A noktasını elde etmiş oluruz. Yani karenin bir kenarını bulmuş oluruz diye düşünüyoruz. Ama öncelikle bizim parabolün denklemini yazmamız lazım. Parabolün denklemini nasıl yazıyoruz? Bakın parabolün geçtiği noktalar x ekseninin kestiği noktalar belli. K çarpı x eksi üç çarpı x eksi dört şeklinde parabol denkleminden yazıyorum arkadaşlar. E, K'yı bulabilmek için bu noktayı kullanıyorum. Bu nokta sıfır on iki noktası parabolün üzerinde olduğu için bu noktada parabolü sağlar. O yüzden y gördüğüm yere on iki, x gördüğüm yere sıfır yazıyorum arkadaşlar. Ve K'yı elde ediyorum. Çünkü baş katsayısını bulmak için yapıyoruz bunu. Yani K dediğimiz baş katsayımız bir geliyor arkadaşlar. Daha sonra parabol denklemini düzenlersek K'yı K yerine bir yazıp buradan x kare eksi yedi x artı on iki şeklinde parabol denklemini elde ederiz. A'ya A noktası parabol üzerindeydi. Bu noktayı da yerine yazıp A noktasını bulalım. A eşittir A kare eksi yedi A artı on iki. Düzenliyorum arkadaşlar. A kare eksi sekiz A artı on iki şeklinde elde ettim. Çarpanlarını ayrılıyorum bakayım. altıya iki şeklinde ayırdım. A buradan bir iki, bir de buradan altı geldi. Bakın altıyı alamam çünkü üçe dört noktası zaten. Yani bizim üçe dörtten daha küçük bir nokta seçmemiz lazım. A'yı iki kabul ediyorum. Bir karenin bir kenarının uzunluğu iki olduğu için karenin alanı da nedir arkadaşlar? dört deriz. Bir kare A eksi altıya sıfır olduğuna göre A B C D karesinin alanını sormuş arkadaşlar. Şimdi e, ne yapacağız? Burada C noktasının apsisine eksi A olsun dedim. Bu nokta parabolün üzerinde olduğu için arkadaşlar parabolü sağlar. Yani eksi A noktasını parabolde yerine yazarsam arkadaşlar ordinatını A kare elde ederim. Benim ordinat dediğim yer zaten karenin bir kenarının uzunluğudur. Yani bizim karemizin bir kenarının uzunluğu A kare oldu.
Ben şimdi A noktasının apsisini yazmak istiyorum. Apsisi yazarken diyorum ki şurası zaten eksi A'ydı. Eksi A eksi, e karenin bir kenarının uzunluğu da A kareydi arkadaşlar. Eksi A eksi A kare oldu. Bu noktayı bana zaten söylemiş. Eksi altıya sıfır olduğunu söylemiş. Yani aslında eksi A eksi A kare noktası eksi altıya eşit. Düzenliyorum arkadaşlar. İkisini de gönderdim bu tarafa. Ne oldu? A kare artı A eksi altı eşittir sıfır oldu. Çarpanlarına ayrılıyor. Artı üç eksi iki verdim arkadaşlar. A buradan iki veya A buradan eksi üç geldi. Eksi üç alamam. Demek A noktası ikiymiş. Karenin bir kenarının uzunluğunu biz A kare demiştik. Yani bir kenarının uzunluğu ne oldu arkadaşlar? dört birim oldu. E, alanını sormuş arkadaşlar. dört çarpı dörtten de karenin alanı ne buluruz? on altı birim kare elde etmiş oluruz. Devam ediyoruz. Şekilde fonksiyonların grafikleri verilmiştir. Buna göre taralı bölgenin alanı nedir diye sorulmuş. Şimdi arkadaşlar doğruyla parabol birbirini kestiği için şu noktayı elde edebilmek için öncelikle bunları birbirine eşitleyelim. X kare eşittir iki x artı sekiz doğrusunu birbirine eşitledim. X kare eksi iki x eksi sekiz şeklinde düzenledim. Çarpımları bunu, toplamları bunu verecek şekilde ayarlarsak arkadaşlar x buradan bir dört geliyor, bir de eksi iki geliyor. Eksi ikiyi alamam. Gördüğünüz gibi A noktası pozitif kısımda. Yani A noktasının apsisi neymiş arkadaşlar? dörtmüş. Ordinatını nasıl buluruz arkadaşlar? İster parabolde isterseniz doğruda yerine yazarsınız. Ben parabolde yerine yazıyorum. Bizim ordinatımız da on altı birim geldi. Yani ordinat dediğimiz aslında bizim üçgenimizin yüksekliği oluyor. Yani yükseklik on altı birimmiş. Alanı bulabilmek için bize taban uzunluğu lazım. Taban uzunluğunu da gördüğünüz gibi bakın iki x artı sekiz doğrusu vardı. Doğrunun ekseni kestiği noktayı bulacağız. Yani B noktasının koordinatları bize e, üçgenimizin tabanını verecek. O halde ben doğruda, yani iki x artı sekiz doğrusunda y gördüğüm yere sıfır yazarsam x eksenini kestiği noktayı elde ederim arkadaşlar. Buradan şöyle yazalım. Eksi iki x neye eşit olacak arkadaşlar? sekize. Buradan da x eşittir eksi dört gelecek. Yani bizim taban uzunluğumuz da ne kadarmış arkadaşlar? dört birimmiş. Üçgenin alanını nasıl buluyoruz arkadaşlar? Taban çarpı yükseklik bölü iki yapıyoruz. Tabanımız dört, yüksekliğimiz on altı birim. Bölü iki yaparsak buradan cevabımız otuz iki birim kare gelir. O B ikizkenar dik üçgen A B eşittir A O olduğuna göre bu üçgenin alanı nedir diye sorulmuş. Şimdi arkadaşlar ben B noktasının apsisine x dersem ordinatı nasıl bulurum? Y'yi yalnız bırakırsam ordinatımız da x kare bölü dört olur. Bakın A B ile A O birbirine eşitmiş ikizkenar dik üçgen olduğu için. Yani koordinatlar birbirine eşittir. Yani x eşittir x kare bölü dört oldu. Arkadaşlar buradan içler dışlar yapalım. dört x eşittir x kare oldu. Ee, bunu bu tarafa atıp düzenlersek arkadaşlar burası sıfır eşit, yani x eşittir dört eksi sıfır şeklinde geldi. Yani x'imiz bir sıfır bir de dörtmüş. Demek ki bizim e, koordinatımızın biri dörtmüş arkadaşlar. Diğeri de e, dörtmüş. Peki benden alanı istiyor. Ne yapacağım arkadaşlar? dört çarpı dört bölü iki yapacağım. Yani cevabımız ne olacak? sekiz birim kare.
Devam ediyoruz. T noktası parabolün tepe noktası ve bize bir parabol denklemi verilmiş. Olduğuna göre diyor bu dikdörtgenin alanı nedir diye sorulmuş. Arkadaşlar tepe noktası e, y ekseni üzerinde olduğu için bakın şurası sıfır eşit olacak. Yani bizim m kare eksi bir eşittir sıfır. Bunu daha önceki sorularda da yapmıştık dikkat ederseniz. Yani m buradan arkadaşlar bir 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 de eksi bir gelecek. Peki hangisini alacağımıza nasıl karar vereceğiz? Bakın bizim m dediğimiz değer bizim parabolümüzün aslında baş katsayısı aynı zamanda. Ve bizim parabolümüzün kolları aşağı doğru. Yani biri alamayız. O halde eksi bir almamız lazım ki kollarımız aşağı doğru olsun. Hemen eksi biri yerine yazıyorum parabolde. Arkadaşlar buradan eksi x kare artı on altı şeklinde parabolü elde ettim. E, dikdörtgenin alanını bulabilmemiz için bize eksenleri kestiği noktalar lazım. Yani arkadaşlar o zaman sırasıyla y'ye bir sıfır verelim. X'i bulalım. X buradan arkadaşlar artı eksi dört gelir. Yani bize pozitif kısım lazım olduğu için burası demek ki dört birim uzunluğundaymış. Aynı şekilde x'e sıfır verelim arkadaşlar. Y ekseni kestiği noktayı bulalım. Bu da ne gelir arkadaşlar? on altı. Yani uzun kenarımızın uzunluğu da on altı birimmiş. E, alanı soruyor. Dikdörtgenin alanı nedir? Kısa kenar çarpı uzun kenar yaparız. Yani dört çarpı on altıdan arkadaşlar cevabımız ne olur? altmış dört birim kare olur. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi, kanalıma yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmazsanız sevinirim. İyi çalışmalar, kolay gelsin.